Hangi takımlısın?
Fenerbahçe.
Hangisi gerçek olsun? Fenerbahçe'nin defansına Van Dijk mı gelsin yoksa Fenerbahçe'nin başına Klopp mu gelsin?
Abi Klopp gelsin bence. Çünkü Skriniar çok iyi defans. Yani ligin en iyisi denilebilir bence.
Hangi takımlısın?
Beşiktaş abi.
Peki hangisi gerçek olsun? Beşiktaş'ın defansına Van Dijk mı gelsin yoksa takımın başına Klopp mu gelsin?
Van Dijk abi.
Neden?
Abi stoper eksikliği var. Bir de stoperler kötü.
Hangi takımlısın?
Beşiktaş.
Beşiktaş'ın defansına Van Dijk mı gelsin yoksa Beşiktaş'ın başına Klopp mu gelsin?
Van Dijk gelsin.
Neden?
Stoper eksik şu an. Zayıf oluyor çok. Van Dijk gelirse daha kolay olur.
Hangi takımlısın?
Galatasaray abi.
Hangisi gerçek olsun? Galatasaray'ın defansına Van Dijk mı gelsin yoksa Galatasaray'ın başına Klopp mu gelsin?
Klopp gelsin abi ya. Yeter Okan'dan valla. İstifa.
Hangi takımlısın?
Fenerbahçeliyim abi.
Hangisi gerçek olsun? Fenerbahçe'nin defansına Van Dijk mı gelsin yoksa Fenerbahçe'nin başına Klopp mu gelsin?
Yani defansif olarak bir sıkıntı olduğunu düşünmüyorum abi. Skriniar bence çok iyi. Bence Klopp gelsin.